Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir FFU multisindeyiz. Geçenkinde biliyorsunuz teknik aksaklıklardan dolayı adam akıllı cephede oynayamadık. Modda sorun oldu falan ama bu sefer bir farklı denemedeyiz. Yine aynı ülkeler genel olarak. Yine bir Fransa oynayacağım. Bakalım. Umarım güzel geçer oynayış.
Şimdi ne yapıyoruz beyler, oyunun başına sivil mi basıyoruz?
Evet.
Aynen.
Evet, şimdi ama şöyle bir şey var. Kürdistan ofansif.
Bu sefer Entente'den çıkmıyorum. Daha güzel olacak.
Ne yapıyorum abi?
Çıkarsın lan.
Bir kişi bana gelse bir dakikalığını anlatsın. Gitse ne olacak? Bir kere bile oynamadım s**imin modunu.
Ya biriniz yardım Elemanlar yardım istiyor.
Ya ben bir kere oynadım.
Yardım etseniz elemanlara.
Yardım edin.
Kanka silah bas, support ekipman bas, machine gun bas.
Tamam.
Hocam ben ne yapayım?
Sen abi machine gun bas sen de. Tren bas, bir de silah bas, support ekipman. Zaten 4 fabrikan var muhtemelen.
Tamam.
Hepsine bir tane ver ya.
Ya la 5 tane var lan.
Bizi bufflama fokuslarına gidiyorsunuz değil mi?
Yo.
Gideceğiz işte oğlum, daha oyun yeni başladı.
Zaten interneti bufflarım.
Bizim İngiliz koopların neden IQ toplamı 92? Ben onu anlamış değilim halen daha.
Ne?
Hocam Balkan Savaş ne zaman başlıyor?
23'te diye biliyorum.
21 diye hatırlıyorum
Ya şey de olabilir ha. 1517'de olabilir. İkisinden biri.
Hayır oğlum, o zaman Libya başlıyor.
Beyler Division resmine sakın tıklamayın bak. Oyun direkt crash'ıyor, haberiniz olsun.
Aşağıda 20 tane koloni veteranı gelmiş. Kötü.
Support'u fazla basalım. Şeyin ne normal piyadenin içine de koyalım o ikisini.
Sniper'ı koyabiliriz belki de Flamethrower'a gerek yok ama koyayım.
Ay o zaman çok oğlum nasıl yetiştireceksiniz o zaman?
Daha oğlum. Neyse video kaydındayız.
Tam
Alevi demeyeyim.
Ben videoda mıyız?
Evet.
Aa.
El salla.
Merhabalar anne.
Anne. Bence intihar etmelisin.
Ben şimdi free'ye geçeyim mi geçmeyeyim mi?
Ya geç geç hasat tabii geç.
Ulan Gebze var, İzmit yok ya.
Yapacağız
Döveceğim ben bu modu yapanı.
Ah.
Neyse ki Edirne var ya.
Osuracağım.
Edirne. Edirne yok mu şu an?
Var lan. Niye 75 bin nüfusu var a**ına koyayım?
Orada mübadele oldu ya. Yok oğlum nüfus. Nerede olacak?
Mübadele bu sene mi? Ananı <laughs> kafamı cellat. <laughs> Ne oldu şaşırdım.
Tarih bilgisine bak.
Oğlum mübadele İtalya'da değil mi? Oha lan. Bazo.
Aytaç'ın ablası kim?
Oğlum biz şey yapıyoruz.
Osman
Gaz yapıyoruz.
Yukarıdakini mi?
Urul urul osuruyor bizim çarlar, bakalım mı? Aha. Venzo sen bana divleri ver, ben halıyı yapayım istersen. Sen makro mikro hardcore yap.
Valla bir tık ayarladım, daha ne yapacağız?
Sen
Tıklayınca oluyordu. Geçen sürümde oluyordu. Bu sürümde oluyor mu bilmiyoruz tabii.
Ben tıklıyorum olmuyor.
Oğlum niye deniyorsunuz çocuklar?
Ben Belçika oynuyorum.
Koç bir şey diyeceğim. Şu Stormtrooper basmak yasak mı? Gerçi Ford basmayacak ya Alman.
Değil ama çok fazla tüküyor orada. Konuşamadım.
Nancy'yi kesin korumamız lazım. Geçen orayı patlattılar.
Sonra gelip seni mi patlattılar?
Yani ya S**yoruz o şehirleri kaybedince. Aha bunları.
He, o zaman sıkıntı.
Bir trade atar mısınız dedim. Adamlar bir ton laf saydılar. A**ının fakir Rusları ya.
Ne dediler?
Kanka 2'ye 1 dönelim RP yapmaya çalışıyor cellat. Koyayım.
Bir de celladın RP'siyle hiç çekilmez amına koyayım.
Celladın RP'siyle hiç çekilmez yalnız.
Emre ajanlık.
Aynı taraftayız.
Bende.
Hacıya mı gidiyor falan diyorum.
Tam fokusları sat.
Kanka bize lafla diyor.
Doktrin araştırmamız lazım mı bu oyunda yoksa?
Tabii.
He yok ama.
Siktir git, öldüreceğim seni var ya.
Liberal entent olarak geldik.
Evet.
Liberal entent mi?
Mehmet falan.
İyi liberaller mi?
Kıvanç bir şey diyeceğim. Politik power %15 gain alalım mı?
Almayın oğlum.
Almaya gerek yok onu.
Çöktürüp durma bak.
Hürriyet ve itilaf.
Şeyleri al ya infantry. Ya sus a**ına koyayım ya.
Bunlar niye RP yapıyor?
Kafamız
Fransa'nın başındaki adam ne kadar
Var. %2,5. Emre. Sen bu adamın yediği yemekleri hayatın boyunca yiyemeyeceksin bak ona göre laf. <laughs> Bu adam Paris'te bir yemek yiyordur amına koyayım, aklın hayalin durur.
Yani bu adam şarap kruvasan yaparken sen evinde peynir ekmek yiyorsun Emre.
Vallahi peynir ekmeği kafa atıyor. Biz de aynı.
Bende peynir bile yok. Zeytine kafa atıyoruz biz.
Otistik getiriyorum. Koy bu geyrikleri.
Hepsini keseceğim.
Kesinlikle bunları koyma bu arada geyrikleri.
Koyma. Midem bulandı.
Koymayacak ha.
Koymayacağım.
Sus lan koyacağım lan Emre diyor.
Koymayacağım ya kardeşim.
Öldürürüz lan seni. Sevgili Ezberçime Kurdi
Osmanlı burada mı Osmanlı?
Bir saniye, bir saniye.
Buradayız ya.
Sevgili Ezberçime Kurdi Aytaç.
Ezi kuzi ciyatlarıyım.
Doğu ayaklanmaları ne durumda? Doğu ayaklanmaları.
Ben bir sikim anlamıyorum ki amına koyayım. Biri Kürtçe müzik söylüyor. Orospu çocuğu kim o?
Free trade'e geçsek mi yoksa ananı konuşamadım. <laughs> Captain of Industry.
Yanlışlıkla.
Captain of Industry al kanka bence.
Burada Mal Avustur Macarlarla mı karşılaşacağız?
İnşallah onlar gelir.
Yok, ya.
İnşallah onlar gelir bu arada.
O yasak, o RP kontrolüne girer. Ban yersin kardeşim.
Kadim bir söz söyleyeceğim. İtalyanlar savaş kazansın diye Tanrı Avusturları yaratmış abi.
Bir şey söyleyeceğim. Alman mı?
Ben bunları bire bire salarım.
Orta Avrupalı.
Bir şey soracağım İngiltere. Senin ajanlar nerede?
Almanya'da.
Ne yapıyor?
Anam gelmiş hadi.
Görev başı. O gelene kadar konvoy yap.
Mehmet ne basıyorduk?
I'm light profesör. Ayarlamadım mı? Ben ajanla gittim.
Tamam dur ayarlıyorum.
Venzo gel ententi dağıtalım amına koyayım.
Bence de dağıtın.
Yeni artileriye geçmeme kararı.
Savunmaya gitmeyeceğim. Onun yerine Alman'dan artileri çalmaya çalışacağım. Çok hızlı açıyor.
Valla bir tane artileri bonus alsan mükemmel olur.
Ben de Alman'dan çalmaya çalışacağım bu arada.
Aynen. Ne en son collaboration atıyordun tüfek veriyor diye ama.
Oğlum lan.
Senin ben İngilizce hocanı ama hamileydi herhalde.
Size şu an kaç? 6-12 militeri veriyorum.
Allah razı olsun.
Biraz geç kaldın Allah Fransa kardeş.
Valla o biraz geç oldu, kusura bakmayın. Bir şey artileri makrosu yaptım da ufak.
Yani bir de dedin gidecek fokus yok falan.
Dönüyoruz mu?
Döndük.
Yok biz dönüyoruz. Sizi bilemem.
Ben de döneyim o zaman.
Var ya.
Kıvanç!
Kocaman tutla.
Kıvanç militer dönüyoruz. Ruslar dönüyor, bize dönelim.
Adam 110 sivil amına. bas lan bas bas.
Bakayım, ciddi misin?
Evet.
112 10 10 sivili ne? Bir de biz
Manyak mısın sen, onunla yarışabilir misin?
Oğlum Rus ne öyle? <laughs>
Çok güçlü o herif amına koyayım.
Sen onunla yarışamazsın abi.
Siktire unut onu.
Unut onu.
Unut onu İsmail.
Oğlum Emre, siz bize buff vermiyor falan olabilir misiniz? Bak biz çok güçsüz oluyoruz he.
Yo veriyoruz.
Siz oyun başı 4-1 verdik ondan da.
Fokuslara gitmişler, yalan söylemiyorlar.
Oğlum, sizin o 1915'te gidilen fokus ne öyle?
Oğlum biz geç açılıyoruz işte. Biz zaten açılacağız birazdan.
Borsa Kaplanı 31 piyadelerini güncelledim. Maintenance yerine şey koyuyorum. Flamethrower koyuyorum.
Koy koy. O İngilizler niye o çocukluğu yapıyor? Sabahtan beri dönmüyorlarmış Kıvanç.
Ayıp lan. Sen fabrikan fazla oldu, bizimki az oldu, bizi burada s**ler. Ne yapacaksın anakaranda o çocuğu? Anlatsana bize biraz.
İngiliz halkı güvende yaşayacak. Başka soru.
Almanlar kale ister ananızı bombalayınca <laughs> dersin güvenli yaşıyorsun.
O neden Sırp içiyor ya?
Al Sırp kardeşim al. Al.
Aa evet, hayır o patlamadı.
Evet, Sırp niye içiyor
Yolları patlatmış, Selanik'e çekilmiş.
Oğlum Yunan ne yapıyor Osman'a? Aslanım Yunan.
Oy.
Hayır oğlum, Osman line çekmiş arkaya. Tamam sen ayarla onları. Ama kumandanlarımız çok ya kalktı.
Oğlum şöyle yaptım bak zaten 300 division oldu koyayım.
Ne verdin oğlum bu herife?
Var mı?
Oğlum elemanı İsviçre'ye garnizon atalım işte, sınır 300 oldu.
Kart. Domates çorbası.
Oo, ilk defa mı görüyorsun adamı?
Evet.
Oh my god.
Oo yalnız bu agor kurallarınca yasak olduğu için yedin.
Oo lanet olsun.
Kanka 39'dan sonra dönsen oğlum.
O cami galiba imam babası yani.
Benim geliyor,
Benden gelmiyor.
Emre'den geliyor beyler ses.
Benden geliyor, benden geliyor.
Emre'nin babası ben olduğum için.
Oo ne kadar Oğlum ben çıkıyorum entetten.
Oy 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 oy.
Bir dakika ben çıktım senden önce.
Fransa'yı savunursam.
Senden önce ben çıktım.
Çocuğu ya senin ta ananı Emre ya.
Ondan önce ben çıktım merak etme. Onu demeyecek.
Ananı
Ne?
Oğlum crash geliyor.
Ana!
Ana.
Oğlum kazandık lan savaşı.
Osman niye bilerek yenildi?
Ya lan şey Yunan çıkarma attı Selanik'in arkasına.
Helal olsun.
Beyler, Gitti host gitti.
Tamam save aldım.
Cellat save alsana host pat.
Oyun bile inanmadı Osmanlı'nın düştüğüne.
Vallahi oyunum çök. Ne oluyor oğlum?
Sadece Furkan dürüst adammış.
Adam arkada Adam arkada dildoyu açık unutmuş amına koyayım.
Beyler bir de donanma yok diyordum ya ben size. Donanma sürümden dolayı yokmuş. Karadeniz'de şu an 150 kilo var. Oradan içim, ölürüm başkanın saçları için, dünya bana düşmandır, başkanın için.
Sıkacağım.
Savaşı Furkan başlatıyor diye biliyorum.
Savaşı onlar başlatıyor oğlum. Benim oluşuma saldırıyorlar.
Abi gönderme şu oğlunu Saraybosna'ya ya.
Ya oğluş derken Sırp'ı kastetti kanka.
Ölecek, ölecek.
Sırp'ı kastettim oğlum. Kimi kastettim? Benim iki tane oluş var. Biri Yunan, biri Sırp.
Bir de Mehmet.
Abi bir şey
Bu İngiliz bana ne?
Osmanlı Bulgar'a mı savunuyor?
Ne oldu ya?
Osmanlı gidip de sırpa mırpa saldıramaz şu anda, haberiniz olsun. Aynı ittifaka girmişsiniz.
Ya İngiliz bütün çer çöp ordularını bana mı getirdi ama? Ne bunlar ya?
Yemin ederim çapulcu ordusu koyayım.
5 tane 40 bit var o cephede.
Allah Allah, öyle mi?
40 bit mi?
5 gün. 5 gün Portekiz.
Vallahi Portekiz.
Belçika'yı da annexleyebiliyorsun.
Ananızı
Onu merak ediyorum.
Ben seni s**memek için gidip sen İtalya'dan alacağım ama senden alıyor. Sen ama mal gibi beni s**meye çalışıyorsun hala.
Ben ne bileyim senin iki aldığına.
Allah gerçek İngiliz.
Ya zaten Portekiz dahil annexledin neyin aç gözlülüğündesin?
Hala evet, neyin aç gözlüğü bu anlamıyorum.
Aç gözlüğün var mı?
Annexlesene Portekiz'i bizden iki sivil çekeceğine geri zekalı.
Oğlum siz geri zekalı mısınız?
Bu ne, bir dakika, Division'dan niye sınıra çektin sen?
Neyleri?
Bir dakika, halımızı niye bozdun?
Kim? Ben yapmadım.
Kim yapacak? Kaç?
Abi senin
yapabilir
Yanlışlıkla yaptım.
Hemen halıyı ayarla, hemen hemen aptalım.
Oğlum bence savaş geç başlayacak ha, bu Balkan Savaşı ne böyle?
Osman da değil, ben onu anlayamıyorum.
Osmanlı'nın a**ına koyayım ya.
Gene Enter'den çıktığım için gene line çizemiyorum.
Ama aşağıda bir tane boş.
Çocuğusun çünkü.
Sırp'ın amını koyarlar ha bu Sırp'ın.
Evet.
Sikeyim. Gel gir faction'a gir tamam.
Emre, Hemen.
Girdim vallahi girdim.
Biz de sıkıntıdayız yani.
Emre bizim ordu niye böyle?
Onu yakaladım. Ananı s**eyim işte senin böyle. Emre vur. Nancy verme. Nancy verirse kökten şap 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 s**erler bizi.
Aha bana da açtı. Koydu bunu.
Bu dedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hiçbir sıkıntı yok kardeşim.
Bize çok güçlü geldiler bu arada.
Furkan götümüzü ayırıyorlar şu an kanka.
Kolay gelsin abi. İnşallah başarırsınız. Ben size güveniyorum.
Abi ben Nancy tarafında oynuyorum.
Ters paket atamaz mısın Emre? Nancy'yi sakın bırakma Emre, anamızı
Yok. Aldım.
Nancy almış eleman alo.
Aldın aman ne yapalım?
Aa, gaz verdim.
Oğlum
Gaz verdim. Gaz verdim. Vur. Gaz verdim. Osurduk.
Osurduk
beyler, gaz verdim. Gaz verdim. Vur.
Oo oğlum fena uçuyorlar. İş gelecek birazdan. Sakin olun.
Ne bu Sovyet mi oynuyor bu çocuğu? Abi ittireceğin zaman söyle, osurayım senin için.
Yani cephenin a**ına koydular Belçika itildiği için. Mehmet şu adamı 41 çeksene, mal mısın?
Rus'a çıkmış lan.
Lan!
Yaptım, İstanbul'da çıktım. İstanbul'dayım.
Sarayın anasını sikiyor.
Oğlum bu beni hangi orduyla itiyor? Ben
İt abi, it oradan, it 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 anasını koyayım acıma.
Harbi iter misin?
Verdun attı.
Yedi Verdun'a paket yedi.
Ama çok güzel paket yedi.
Oğlum Kuveyt'e bakınsanız be.
O niye Bulgar'da koyayım?
Ben orayı hiç...
Normalde İngilizler hep oradan giriyor. Sen niye girmedin?
Ben sevmiyorum o cepheyi.
Abi, Ben bu İngiliz'in yurdunu s**eyim
Ben bir şey diyeyim mi?
Hangi orası?
Bir gün Mehmet'in İngiliz'ine karşı Osmanlı oynamak istiyorum abi.
Gel senin bir götünü ayırayım.
Allah rızası için bir kere oynayayım.
Oğlum bu trençler çok ucuz. Her yere basın ya.
Sen de ilerlesene Emre ile beraber. Ben yukarıdan mikroluyorum, yukarıda dikkati dağılsın.
Evet.
Kafana vururum ben senin.
Kodum. Osur Kıvanç. Kıvanç şimdi değilse ne zaman?
Osuram yok. Command power yok.
Kafana vururum ben senin amına kodum. Osur Kıvanç. Kıvanç şimdi değilse ne zaman?
Osuram yok.
Bundan sonra girebilirim herhalde.
İlerledik, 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 ilerledik.
Durdurun oğlum. Evet ilerliyoruz abi zaten.
Alo, lan.
Belçika bizimdir. Belçika bizimdir.
Alman'ı durdurdum.
Ama paket yemeyelim şurada.
Sikecek buranın.
Kim?
Yukarıya bak, şeye bak.
Oğlum Alman'a durdurduk da.
Görüyorum abi, görüyorum, görüyorum.
Atı gibi koşuyor.
Tamam oğlum Alman ölüyor.
Ben İsmet İnönü.
Kanka şöyle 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 şöyle.
Abi evet evet oraya gideceğiz.
Falan değil.
Evet oraya gideceğiz.
İsmet ülke nerede?
Yedim ya.
Öldür o division'ı siktir et Yunan.
Duramıyor musun?
Kanka vallahi şu an bitti ya. Üf kakam bitti.
Çok yanlış bir karardı.
Nereye vuracağız?
Kakam çok mantıksız.
Ben RP'ne tüküreyim.
Ölümüne.
Tamam burada git. Tamam. At anası atıldı o pakete. Tamam beyler. Gitmeye başladık yani haberiniz olsun.
Biz Alman'ı yok ediyoruz, yok ediyoruz.
Bu arada kuzeye 19 division getiriyorum 20 bit Venzo'cum.
Bir şey söyleyeceğim.
Çaya Berlin hadi oğlum.
Kanka paket niye atılmadı orada? Ne oldu bize amına koyayım ya?
Aa geri çekiliyor, geri çekiliyor. Saldırın. Line'da geri çekiliyor.
Bu arada Venzo.
Vurun.
Artileri atak %10'dan feragat edeceğim oturmak için. Ya gerek yok.
Kıvanç aşağıdan biraz ilerlesene sen de.
Bakmıyor ama şöyle bir şey, aşağıda 40 bitleri var bayağı.
Balkonla oynayın işte. Ya bir şey olmaz itersiniz amına koyayım. Anasını. Şuradan gidin işte bak.
Harbi lan. Bir yerde 40 bitiyor.
Saldı galiba ya da artık bize geçti bu cephe.
Saldı, saldı. Saldı abi saldı. Bizi saldı.
Yok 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 yok.
42
Oğlum bir şey diyeceğim. Sırp hala oyundaysa Sırp'ı kurtarmayı deneyeyim mi?
Ben buradayım, kurtarın beni.
Adam buradaymış ama.
Rus geliyor, gel. Yaşasın ırkımız.
Tamam kanka sus.
Editörle doğru konuş.
Alman'ın anasını s**tiniz s**tiniz. Başka bir şey demiyorum.
Cellat.
Şuraya vurun.
Cellat.
Çok büyük bir osuruk ofansif yapabiliriz, plan yap.
Niye burada 120 askeriniz AFK?
Vallahi
Yeni geliyor abi.
Nerede?
Daha yeni geliyor. Düştükçe geliyor kanka.
Oğlum köylü getirmiş.
Yoksa ben yoksa var ya.
Tırpanlı elemanlar savaşıyor.
Kıvanç.
Arkadaşlar bir dakika.
40 bitleri vermedim.
Bir dakika. Beni dinleyin. Odessa düştü ama
Siz de düştünüz.
Ananı oğlum İstanbul düşmüş.
Ananı bacını sikeyim.
Nasıl bir historical bu?
Evet.
Böyle historical bu arada.
Beyler, Beyler abi şuraya girer misiniz lütfen? Beni dinleyin. Alman geliyor hadi.
Venzoline hata verdim ben, affetmedim. Bir kere daha osurdum kanka, yapacak bir şey yok.
Osurmaya çalış bak osuruyor adam.
Oğlum İtalya bomboş lan sen karşı.
Ulan oğlum, Şey
İtalya cephesi çok boş herifin ya. Şuradan ilerlemesi lazım satın.
Vallahi ağlayacağım.
Ya abi neyle ilerleyeyim?
Kanka çek tüm ordunu amına koyayım.
Askerim yok o kadar. Şuraya benim
Avusturya Macar'ı ya. Bırak s*** Avusturya Macar'ı.
Abi
Sen onu çeker misin? Kimse sana çıkartma atmıyor zaten.
tane.
Git garnizonunu çek.
Venzo 3 cephe aynı anda açtım. 2 tane orduya.
Supply'sız kaldı bu, supply'sız.
Tamam. Oğlum bütün supply hub'ları biz aldık çünkü.
Ölüyor şu an, Şu an ölüyor.
Ölüyor orada, ölüyor. Vursan bayılacak.
Haydi beyler, haydi beyler.
Oğlum güneyde sapla yapı yok. Bir tane sapla yapı var sadece güneyde. Koskoca güney cephesinde.
Ya paket dedikçe paket diyor.
Ama güneyde sapla yapları bitti.
Ben yukarıda anasını sikiyorum, babası oluyorum.
Hasan Rus'un yediği paket gibi paket attık ha.
İntikam alındı.
Yalnız örnek de iyi ha. <laughs> Utandırarak örnek veriyor.
Furkan'ın yediği gibi.
Ben Antalya'ya gidiyorum, İstanbul'a girin.
Fransa.
Ya Allah aşkına Antalya'ya niye giriyorsun? Mandalina mı toplayacak? İstanbul'a getirsene şu askerleri.
Çok haklı var ya.
Hayır abi, askerin içi boş, tamam mı?
Hayatımda gördüğüm en haklı Yunan olabilir.
Hayır hayır, askerin içi boş, itecek abi tek o yani.
Yunan iyi oynadı bu arada.
Bayağı iyi oynadı Yunan. Ellerine sağlık. Götüne mukayyet.
Yetişin! Elais yetişin! Roma gidiyor.
Osmanlı bir şey diyor. Bir dakika, Osmanlı bir şey diyor. Evet buyurun efendim.
Atatürk'le İsmet İnönü geldi.
Buyurun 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 Sayın Atatürk.
Efendim biz taraf değiştirdik.
Öncelikle milli mücadelenizde başarılar dileriz. Doğru,
Yalnız Kıvanç Mehmet Pak'ta konuyor şu an.
Vallahi kil çalıyor çocuğu iki tane.
İsmet Ankara'ya gel, hükümet kuracağız.
Ben bunu yazarım.
Gel,
Bir saniye. Kürdistan bölgesinde
Evet orası serbest kalsın.
Özel devlet diyoruz.
Bizlerden bir talebimiz var. Erzurum Kongresi yapacağız. Lütfen Erzurum'dan çıkar mısınız?
Kongre yapacaklarmış İngilizler. Geri çekilin.
Ne diyeceğim?
Konstantin'e bak.
Biz bir dakika. Oltaya geldik. Sovyet geçip öyle oynamam lazımmış benim. Volunteer atamıyorum.
İsmet.
Alman'a justify atıyor kral ya.
Geri dön. Geri dönüyoruz Ankara'ya yürü. Payitahtta kim osurdu öyle yeşil gazlar çıkıyor. Almış Yunanları osurmuş.
Aramızda kalsın, kazanıyorum.
Oğlum bu arada çok fabrika alıyoruz Alman'dan, Allah razı olsun ya.
Alman bize 100 militör ekledi amına.
Bu araba kime çıkıyor Emre?
Sana çıkmıyor.
Zaten biz sivili dönüyoruz size. Siz de sivil kendiniz.
Hocam bana biri bir sivil gönderebilir mi? Hiçbir şey basamıyorum da fabrikam yok.
Biz diyor Çanakkale Boğazı, o diyor yandı götümün ağzı.
Sayın Atatürk.
Ne diyor oğlum?
Bize gram adamlık olsaydı.
4000 askerle Paris'e girelim.
Burada olmazdık.
Motherfucker. Motherfucker 4000 askerle Paris'e girelim.
Ne diyorsun lan? Hiçbir şeye giremezsin.
Counter atağa
Ha sonunda geldin sap. Aa mideyi bozmuşum sanırsam. Karnıma fena ağrı girdi koyayım.
Abi
Kanka o kadar osurdu ki ondan oldu ya.
Abi param yok.
Oğlum çok fabrika geliyor, biz yönetemiyoruz bu ülkeyi. Ben yozlaşacağım birazdan.
Beyler sağdan bakın bak İngiliz askerleri nasıl gidiyor Berlin'e.
Oğlum sana İzmir'i vermeyecekler.
Tamam, ben de soldan biliyorum.
Bir anda itmemiz yok mu counter atak İngiliz?
Ben yozlaşmaya başladım, haberin olsun.
Harbi o fabrikanın amına koyayım.
Para yemeye başladım ben yavaş yavaş. Yalı alacağım kendim. Avusturmacar CHP gibi amına koyayım, salmıyor. Kazanacağım.
Gitmedi amına koyayım.
Oğlum CHP salıyor lan, sen bu işi yanlış anladın.
Ama kime salıyor?
Muharrem.
İngilizleri Anadolu'dan.
Ümit. Ümit.
Kazanıyoruz. Askerlerinizi boş öldürmeyin. Viyana düşmediği sürece savaşırız.
Oğlum kaç tane donanman var la?
Kim megafonla
Kes kes bitmiyor.
Vallahi herif megafonla konuşuyor.
Oylarınızı bölmeyin. Bu iş paslanıcı olmaz.
Aynen kanka Paris yani.
Ruslar Paris'e girdi.
Girmedi
O giremedi.
Versailles Sarayı'nda Rus bayrağı dalgalanırken
Oğlum bu herif niye şeyden konuşuyor sikeceğim ya.
Ya ne anlatıyorsunuz ya?
Erkek sevgilisiyle
Canım konuşuyor şu an amına koyayım.
Overlock makinesi ayağınıza alın kilim.
Paspas kenarına.
Paris'e girdi bunlar.
Ya ananı s**eyim ben Furkan sapla gitti.
Rus kralı.
Furkan amına zeytini Furkan senin.
Kralı
Salak bu çocuğu ya.
Fransız kralı erkeklerle
Emre izin ver. Moskova'ya
Ne oluyor amına koyayım?
Moskova'yı bombala bombala. At bombayı Moskova'ya.
Amına koyayım devlet bahçeleri.
Layıklıkla
Ya bu eleman niye hala
Ne oluyor oğlum?
Şeriatı Muhammed'i gayretli Muhammed'i
Abi iyi misin?
Abi düştünüz düştünüz.
Ben anlamıyorum.
Abi bırakak bunlar kazansın ama.
Almanlar galip gelseydi.
Susmuyor.
Bunlar hak etti kanka, bunlar kalsın.
Allah Allah hala konuşuyor amına koyayım utanmadan ya.
Herif eğleniyor bizimle amına koyayım.
Paris'e girdik.
Lan girsen de olur. Berlin'e baksana sen bir.
Geç geldi amına koyayım Furkan.
Sen bir Berlin'e bak.
Bayrağı dalgalanıyor.
Furkan. Allah'ım ya. Tövbe tövbe.
Abi buradan bu arada ben Rus'a da dalacağım. Ben buradan Rus'a da dalacağım.
Bu Alman niye düşmüyor ya?
Büyük harp devam ederken Kral
Rus faction geldi Rus.
Beyler öğrenmiş olduk Alman collaboration atması lazım.
Wilhelm'in emriyle
Oo, Venzo Venzo.
Okuyup
Sussana bacı.
Çocuğusun. Propaganda yapıyor hala amına koyayım ya.
Vallahi billahi.
Abi biz burada RPG'leri sevmiyoruz ya.
Kemalistler. Benim yalanlarımı ortaya çıkarın.
Amına koyayım.
Hala sus
Hala konuşuyoruz lan.
Ağlayacağım gülmekten.
Anadan doğma Kemalisttim.
Furkan bu arada ben sana da dalacağım haberin olsun.
Aa,
Bu multi böyle
Ama ya.
Yahu biz liberal insanlarız. Biz liberal İslamist kişileriz. Bakmayın öyle çekingen şeriatçı olduğumuza.
O ne liberal
Abi ortaya karışık var mı? Koy kardeşim benim.
Oğlum bu konuşan hangi ülke lan?
Devalı devalı.
Kanka bilmiyoruz ama konuşuyoruz.
Devayı aldığınız zaman yanına promosyon bedava birlik seçecek olarak FETÖ gelir.
Oyunda mıydı amına?
Oğlum bu adam oyunda değil.
Bu adam
Yanına gelir. Bu altılı masanın hepsi var ya. LPG'cilerin desteklediği kişilerdir.
Ya Mehmet.
He.
Benim line hatamı niye izliyorsun oğlum?
Adam Mehmet.
Ne?
Tamam yok bir şey yok.
Ellemedim abi ben bakmadım.
Furkan şimdi Senin gel buraya.
LPG mi?
Bunların hepsi Kandil Dağı'nın kadrosundan
LPG'liymiş.
Ne alaka?
gelir. Kandil Dağı'nın.
Kanka Tayyip konuşması yapıyor eleman.
İstanbul'a İngiliz kafiri girdiğinde 23'te tek kurşun atmadan çıktılar. Ya neden çıktılar biliyor musunuz? Kendilerinden olan kişilere sıkmaz İngilizler.
Kanka
Kendilerinden olan kişilere
Beyler Kadir Mısıroğlu'nu konuk ediyoruz bu yayında.
Fransızı sıkmaz.
Vallahi Kadir Mısıroğlu oldu.
Yunan'ı sıkmaz.
Şekil değiştiriyor Fethet.
Rus'u sıkmaz. Çinlisi Boğaz'da beklerken Türkiye sıkmaz. O Yahudi Kemal. Atina'nın çocuğu. İngiliz uşağıydı İngiliz.
Ha siktir lan bu.
Gerçek Mustafa Kemal Atatürk sarıklı cübbesiyle Libya'da savaşmıştı.
Oğlum bu fazla bilgi biliyor.
Harbiden lan.
Yerine Yahudi Kemal geçirdiler. Onu Ankara'ya, Çankaya'ya taşıyanlar laikliği getirip erkek erkeğe Çankaya'da seviştirdiler.
Dayı ne diyorsun?
Harbi dayı ne diyorsun sen ya? Ben bunu dava ediyorum bu arada. Cimer'e yazıyorum seni.
Cepheye gelin cepheye Rus diyoruz beyler.
Vallahi ya baba paket diyor sala.
Abi ben line hata verdim hiç de uğraşmıyorum.
hala. Venzo bu arada sana bir şey diyeyim oyun hakkında. Ben militeri basarken araya iki tane poison gaz üretme yeri sıkıştırdım. Onlar sayesinde kazandık. Rica ederim. Her yere onun sayesinde olsun.
Ben bu saatten sonra ders falan ders dedim.
İtalyanlar tek kurşun atmadan Antalya'dan neden çıktı sanarsınız?
Beyler Furkan da yeter bence artık ben çıkıyorum.
Abi yeter yoruldum ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben s**medim.
Nasıl ya?
Ne sikilmedin?
Bir dakika.
Kabul etmiyorum.
Şimdi Ruslar
Sikilmedin mi? Dayı daha götünde açtığım delik duruyor, daha daralmadı ama.
Marcos kendine gel yeter amına koyayım.
Kafam ağrıdı lan, kendi dediklerinden artık kafam ağrıdı biliyor musun?
Allah razı olsun.
Bir de bizi düşün. Kendini normal duyuyorum ben. Biz megafon duyuyoruz.
Hocam benim bir de kulaklık var, ben kimseyi siklemiyorum.
Sen kulaklık şey mi? Philips mi amına koyayım ya da şey <laughs> Pirana amına koyayım herifin kulaklığı.
Yok. Asus
Yok Asus yok diyor ya bir de.
Girsin.
Bu videoda böyle bitti arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Multi videolarda biraz daha like atın. Biraz daha ön plana çıkıyor. Özellikle bu videoyu sizlerden bir 500 like istiyorum. Mümkünse bir like'a çöküverin. Aynı zamanda yorumda atabilirsiniz videolarla alakalı ve önerilerinizle alakalı. Hadi öptüm, kaçıyorum.